Şimdi şu tuvalet kağıdı sandalyesine otur ve yaptığın şeyi iyice düşün.
Tuvalet kağıdı sandalyesi mi? Bu haksızlık ama anne. Kardelen niye mola sandalyesine oturmuyor? Sonuçta yaramazlık yapan oydu.
Çünkü benim favori çocuğum o.
<gasps> Yani Kardelen gerçekten favori çocuğun mu?
Evet, Kardelen benim favori çocuğum.
Ah, anladım. Sen bana kalkmamı söyleyene kadar burada oturacağım.
Evet, güzel.
Yardımcı olabilir miyim?
Keşke olabilsen dostum.
Bugün kart yok tatlım. Koy onları hadi.
Hayır, Kardelen kart istiyor.
Pekala, abin yeterince tuvalet kağıdı sandalyesinde oturdu sanırım. Hadi Kardelen.
Kokuşuk anne. Na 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 na.
Kardelen. Sen çok yaramaz bir çocuksun.
Şahsen ben tek katlıya geri dönemem.
Evet, o çok kötü. Görüşürüz dostum.
Artık kalkabilirsin babuş.
Ah iyi. Çünkü bu çok utanç vericiydi.
Sen haklıymışsın. Başından beri yaramazlık yapan Kardelenmiş. Sana inanmadığım için özür dilerim. Ve onun favori çocuğum olduğunu söylediğim için.
Seni seviyorum anne.